Efendim, ben bu ülkede haklı çıkmaktan yoruldum. Bir Grok faciası yaşandı. Ben baştan beri Grok'u hiç kullanmadım, hiç güvenmedim. Aha gördü, Cumhurbaşkanı'na, Atatürk'e ağız dolusu küfür, hakaret, kıyamet. Erişim engeli geldi. Tamamına değil de yani sadece o attığı tweetlere. Ali Mahir Başarır CHP'li diyor ki ya ne gerizekalı bir sistem diyor. Biz gerizekalı bir sistem kardeşim diyor. Yani yapay zekaya erişim engeli. Kardeşim siz misiniz? Kim zeki, kim gerizekalı anlamış değilim. Yani adı üstünde yapay zeka birisi yapmış. Onun yazılımını biri yapmış. Burada da bir şey denediler. Kalkıp bir muhalefete mensup önemli bir isim diyor ki buna niye erişim engeli getiriyorsun? Onu gözaltına da alırlar. Abi vallahi billahi bak ülkemdeki bunlarla uğraşmak, dünyada savaş olsa dünya savaşını hemen kazanırız ama bunları yani bu beyinleri ıslah etmek gerçekten çok zor. Ne diyelim? Allah ıslah etsin, hidayet etsin diyelim.